Ödeme günü gelmiş veya gelmemiş borçlar zekattan düşülür mü? Zekat hesaplaması yapılırken hem paramızı, hem altınımızı, hem ticari mallarımızı göz önünde bulunduruyoruz. Bu para, altın, ticari mal, dövizler toplandığı zaman da nisap miktarı dediğimiz 96 gram seviyesine ulaşıp ve o 96 grama ulaştıktan sonra üzerinden bir sene geçmişse zekatını vermekle mükellef oluyoruz. Tabi bütün mallarımızı hesapladıktan sonra varsa bir borcumuz, onları da zekattan düşüyoruz. Zekattan düşeceğimiz bu borç kısa vadeli de olabiliyor, uzun vadeli de olabiliyor. Kısa vadeli olan borçların düşüleceğine dair ittifak vardır. Yani alimlerimizin geneli kısa borç, kısa vadeli zekat döneminde var olan, mevcut olan borçların düşüleceği konusunda hemfikirler. Fakat uzun vadeli 1 sene, 2 sene, 3 sene gibi bir vadeye yayılmış ise bunun borç olarak düşülüp düşülmeyeceği ise ihtilaflıdır. Alimlerimizin bazısı uzun vadeli olduğundan zekat verileceği tarihte mevcut olmadığından dolayı düşülemeyeceğini söylerken ulemamızın ekserisi bu borçların uzun vadeli de olsa düşülebileceğini söylemektedir. Tercih edilen görüş ulemamızın ekserisinin söylemiş olduğu gibi ister kısa vadeli olsun ister uzun vadeli olsun borçların tamamı düşülecektir. Bir misalle bunu açıklayacak olursak, örneğin bizim 1 milyon TL paramız var. Zekat döneminde 100 bin TL var olan kısa vadeli borcumuz var. Hemen o gün verilmesi gereken bir borcumuz var. Onu düşeceğiz ve 900 bin TL üzerinden 40'ta birini zekat olarak vermiş olacağız. Uzun vadeliye de bir misal verelim. Örneğin yine 1 milyon TL paramız olsun. 100 bin TL 3 seneye yayılmış bir borcumuz söz konusu olsun. Tercih edilen görüşe göre bu 100 bin TL'de düşülecek ve 900 bin TL üzerinden 40'ta bir zekat verilmiş olacaktır.